İngiltere ve dünyadan gelişmeler. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi üç. GIKDER Haber Bülteni. E-ticaret tekeli Amazon'un İngiltere Coventry'deki deposunda çalışan işçiler bir kez daha grevde. C M B sendikasına üye yaklaşık yedi yüz işçi bugün ve cuma günü iş bırakıyor. İşçiler dünyanın en zengin şirketlerinden birisi olan Amazon'un sadaka benzeri ücret artışı teklifine karşı saat ücretinin on beş sterline çıkarılmasını talep ediyor. C M B ayrıca Amazon'un Rugby ve Mansfield'deki depolarında çalışan işçilerin de greve katılmak için oylama yaptığını duyurdu. İngiltere'de yıllık enflasyon Nisan'da beklenenden daha az gerileyerek yüzde sekiz virgül yediye düştü. Düşüşte enerji faturalarındaki azalma etkili oldu. Gıda enflasyonu Nisan'da yüzde on dokuz virgül bir ile Mart'taki yüzde on dokuz virgül iki seviyesine göre kısıtlı oranda yavaşladı. Öte yandan enerji ve gıda fiyatları hariç yıllık enflasyonun Mart'taki yüzde altı virgül iki seviyesinden Nisan'da yüzde altı virgül sekiz seviyesine çıkarak Mart doksan ikiden bu yana görülen en yüksek seviyeye ulaşmış oldu. İngiltere'nin eski Başbakanı Boris Johnson, Covid salgını sırasında daha fazla kuralı ihlal etmiş olabileceği gerekçesiyle Kabine İşleri Bakanlığı tarafından polise sevk edildi. Bakanlık, sevki kamu ara-, soruşturması öncesinde belgeleri inceledikten sonra yaptığını açıkladı. Eski Başbakanın sözcüsü ise yeni Covid kural ihlalleri iddialarının tamamen yanlış ve siyasi amaçlı olduğunu öne sürdü. Komite, Johnson'ın milletvekillerini kasıtlı olarak yanılttığı sonucuna varırsa eski başbakan parlamentodan uzaklaştırılabilir ve bu da Johnson'ın seçim bölgesinde bir ara seçime yol açabilir. Londra'da düzenlenen Shell'in yıllık genel toplantısına basan iklim aktivistleri fosil yakıtlarının üretimine son verilmesi çağrısında bulundu. İklim aktivistleri Shell'in ikiyüzlü ve kar odaklı politikalarına dikkat çekerek sahneye çıktı. Cehenneme git Shell ve asla geri gelme sloganı attı. Eylemciler Shell'in fosil yakıt üretimine son vermesi gerektiğini vurguladı. Onlarca aktivist, güvenlik görevlileri ve polis tarafından zor kullanılarak dışarı çıkarıldı. Toplantının yapıldığı bina önünde de aktivistler bir süre oturma eylemini sürdürdü. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.